Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Microsoft Office uygulamalarından lisans anahtarını 3 farklı yöntemle nasıl girebiliriz? Lisans anahtarını girerken hata alırsak bunun nedenleri nelerdir? Ne gibi işlemler uygulayabiliriz? Sırasıyla göstereceğim. Office lisans anahtarınız yoksa veya yeni bir lisans anahtarı satın aldınız, girmeniz gerekiyorsa 3 farklı yöntemle girebilirsiniz. Bu uygulayacağımız adımlar Office 2016, 2019, 2021, 2024 ve benzeri üst sürümler için geçerlidir. Nedeni ospp.vbs script dosyası bu sürümlerde bulunur. Birinci yöntem için komutu istemini yönetici olarak açalım. Öncelik olarak Office uygulamamız hangi dizinde kurulu bunu öğrenmemiz gerekir ve o dizine geçiş yapmamız gerekir. Program dosyalar x86 ve Program Files dosyası yer alacaktır. Her iki konumu da kontrol edelim. Ospp.vbs benim bu konumda bulunuyor. Eğer siz burada bulamaz iseniz bir önceki konumu kontrol edebilirsiniz. Bu konumu. Adres çubuğundan seçiliyken kopyalayalım bu yolu. Cd boşluk. Kopyaladığımız yolu bu kısma yapıştıralım. Enter tuşuna basalım ve ospp.vbs script dosyasının olduğu dizine geçiş yapalım. Office ürün anahtarını yüklemek için şu komutu yazalım. Cscript boşluk ospp.vbs boşluk /inpkey komutunu yazalım. Yani install product key'in kısaltılmışıdır. 2 nokta boşluk bırakmadan 25 haneli ürün anahtarınızı bu kısma kopyalayıp girebilirsiniz. Neden ospp.vbs uzantısını yazdık? Üzerinde sağ tıklayalım. Özellikler. Uzantısının .vbs olduğunu görüyoruz. Bu yüzden uzantısını ospp.vbs olarak yazmamız gerekir. Komutu doğru yazmamız gerekir. Ürün anahtarını girdikten sonra bu ürün anahtarımızı etkinleştirmemiz gerekir. Bunu nasıl yapabiliriz? Komutumuz bu kısma kadar aynı. Cscript boşluk ospp.vbs boşluk /active komutunu yazmamız gerekir. Kısaltılmışı bu şekilde yazabilirsiniz. Enter tuşuna bastığımız zaman Office anahtarımız başarılı bir şekilde orijinal ise girmesi gerekir. Hata alırsanız bunun belli başlı nedenleri vardır. Birinci nedeni komutu doğru yazdığınızdan emin olun ve komut sistemini yönetici Yönetici olarak açtığınızdan emin olun. Komutu doğru yazdınız ve CMD yönetici olarak açtınız. Halen hata alırsanız ikinci bir neden ise lisans anahtarınız orijinal olmayabilir. İnternet üzerinde ucuz lisans anahtarları satılıyor. Bu lisanslar genelde tek kullanımlık oluyor veya daha önceden kullanılmış çıkabiliyor. Office uygulamasını kaldırdığınız zaman veya bilgisayara format attığınız zaman bu lisans anahtarını ikinci kez kullanmaya izin vermeyecektir. Hata verecektir. Bu lisans anahtarını bu şekilde girmedikten sonra orijinal olup olmadığını anlamak mümkün değildir. Bu yüzden internet üzerinde satılan ucuz lisanslardan satın almanızı önermem. Üçüncü bir neden ise Microsoft veya anlaşmalı mağazalardan aldığınız ise bu lisans anahtarını eski lisans anahtarınızı kaldırarak yeni lisans anahtarınızı girmeniz gerekebilir. Lisans anahtarı nasıl kaldırılır daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videodan faydalanarak eski lisans anahtarınızı kaldırıp ve yeni lisans anahtarını girerek test edebilirsiniz. Sorun halen devam ederse dördüncü bir neden Office uygulamasını bilgisayarınızdan tamamen kaldırarak yeniden kurulum yaparak test edebilirsiniz. Ayrıca aldığınız hata kodu hakkında detaylı bilgi sahip olmak için şu komutu yazabiliriz. Yine komutumuz şu kısma kadar aynı. C script boşluk osvp.vbs Örneğin hata kodu yazacaktır sizde hata kodunu. Bu kısma yapıştırabilirsiniz. D desc 2 nokta. Hata kodunu bu kısma yapıştırıp enter tuşuna bastığınız zaman size hatayı neden aldığınız detaylı bilgi verecektir. Ayrıca hata kodunu Google'a açıp araştırma yapabilirsiniz. Birinci yöntem bu şekilde lisans anahtarımıza girebiliriz. Hemen ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntemde herhangi bir ofis uygulamasını açalım. Dosya menüsü, hesaba gelelim. Bu kısımdan lisans anahtarını değiştir diyerek buradan da lisans anahtarımızı değiştirebiliriz, girebiliriz. İkinci yöntem bu şekilde yapabiliriz. Üçüncü yöntemde yine bu ekrandayken oturum aç diyerek oturum açarak etkinleştirebiliriz. Office uygulamasını Microsoft veya anlaşmalı mağazalardan herhangi birinden aldınız ise ürün anahtarınız hesabınızda tanımlı olur. Satın aldığınız Microsoft hesabıyla buradan oturum açarak lisansınızın otomatik olarak tanımlatabilirsiniz. Bu işlemin ardından lisansınız orijinal mi değil mi sorgulamanız gerekir. Office uygulamaları orijinal mi değil mi nasıl sorgulanır daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Lisans anahtarınızı buradan girerken de hata alırsanız bunun belli başlı nedenleri olur. Birinci neden yanlış Office sürümü kurmuş olabilirsiniz. Örneğin siz 2021 sürümünü kullanırken 2024 sürümünü kurarsanız Ve eski lisansınızla etkinleştirmeye kalkarsanız hata verir. Örneğin 2019 sürümünü kullanırken 2021 sürümünü kurarsanız yine hata verecektir. Doğru sürümü kurmanız gerekir. İkinci bir neden, internet üzerinden ucuz lisanslar satın aldınızsa bu lisanslar kaçak olabilir veya tek kullanımlık olabilir. Bilgisayara format attınız veya Office uygulamasını kaldırdınız, yeniden kurduğunuz zaman ikinci kez kullanmaya izin vermeyecektir. Üçüncü bir neden, doğru sürüm kurdunuz, lisans anahtarını Microsoft veya anlaşmalı mağazalardan aldığınız hata alıyorsa bunun nedenleri: eski lisans anahtarınızı bilgisayarınızdan kaldırmanız gerekebilir. Lisans anahtarınızı kaldırın. Sorun devam ederse Office uygulamasını kaldırıp yeniden kurarak test edebilirsiniz. Yapacağınız adımları bu şekilde sıralayabiliriz. Dördüncü yöntem ise Google'u açalım. Microsoft'un sitesine girerek burada oturum açarak Office uygulamalarını kullanabilirsiniz. Bunun için setup.office.com yazıp Microsoft'un sitesine gidelim. Bunun linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kullanmaya başlayına tıklayalım veya ürün hatanızı zaten girdiniz mi seçeneği var. İkisinden birini seçip Microsoft hesabınıza oturum açtığınız zaman Office uygulamalarını kullanabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bu kısma Microsoft lisans anahtarını satın aldığınız hesaba girmeniz gerekir. Farklı bir hesap girerseniz Office uygulamalarını kullanamazsınız ve indiremezsiniz. Bunu belirteyim. Bu eğitim videomuzda Microsoft Office uygulamalardan lisans anahtarını 4 farklı yöntemle nasıl girebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.